Mod Nasıl Yapılır serimizin yeni bölümündeyiz. Şu anda çıldırmak üzereyim. Çünkü ben bu videoyu çektim. Bandicam'in sesi yokmuş. Evet. Hemen şimdi siliyorum. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar size bir tane resim gerekiyor. Onu istediğiniz yerden alabilirsiniz. Sonra buraya paint yazıyoruz. Bu her şeyden önce geliyor bu arada. Bunu buraya atıyoruz. Yeniden boyutlandır diyoruz. En boy, bakın burası çok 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 önemli. En boy oranını koruyu kapatıyoruz. Pikseli açıyoruz. Bunu şöyle gördüğünüz gibi yapıyoruz. 1920'ye yatayı 1920, dikeyi 14.040. Böyle yaptıktan sonra tamam diyoruz. Sonra bunu kapatıp kaydediyoruz. Bu her şeyden önemli. Sonra bunun adına load 10 yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar size vereceğim linkten şöyle, sizin dosyanız JPG ise bu arada buradan yapacaksınız. JPG'de ise şuradan seçebilirsiniz PNG falansa. Ben şöyle attım. Dönüştür dedim. Yüklemeyi yapıyor şu anda. Evet, yükleme linkimiz oluşturuldu. Evet, geldi. Evet, burada indirmeye tıklıyoruz. Böyle indirdim. Sonra bunu alıp masa üstüne atıyoruz. Sonra şu load on'la diğer JPG olanla işimiz tamam. Bunu geri dönüşüm kısmına atabiliriz. Bunun adı sizde böyle 3 falansa bunun adını yine load 10 yapıyoruz. Gördüğünüz gibi o dosyayı dönüştürmüş olduk DDS'ye. Buradan belgelerimi açıyorum. Bak, affedersiniz, bu bilgisayara geliyorum. Siz hangi yere kaydettiyseniz oyununuzu oradan oyun dosya konumunu açıyorsunuz. CFX'e geliyorum. Buradan Loading Screens'e buradan kopyalıyorum. Sonra belgeler, Paradox Interactive, Hearts of Iron 4 mod klasöründen mesela siz hangisini yapacaksınız? Onu seçmeniz gerekiyor. Ben AVR'ye yapacağım. Sizde böyle bir şey mod klasörü veya böyle bir yerde varsa ama bunlar falan yoksa mod falan Hearts of Iron'lara da giriyorsunuz. Oradan mod yerinden mod tools'tan ayarlıyorsunuz. Yani mod tools'tan rastgele yapıp oluşturuyorsunuz. AVR'ye giriyorsunuz. Buradan CFX klasörü oluşturuyorsunuz. Sonra arkadaşlar buraya yapıştırıyoruz loading screens'i. Loading screens buraya geldi. Sonra loading screens'i açıyoruz. Ama bakın bu mod dosyasını yaptıktan sonra CFX sizde olmayacak. Sağ tıklayıp yeni klasör oluşturup bakın CFX koyuyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz direkt. Loading screens'iniz buraya geldi.
Şimdi bunu load 10 yaptıktan sonra adını buraya atıyoruz. Siz diyorsanız oyunun dosyalarının arasında gözüksün ara sıra. Böyle atıyorsunuz normal bir şekilde. Ama sadece benim yaptıklarım gözüksün diyorsanız 9 tane buluyorsunuz. Load 1, Load 2 falan onları Load 9'a kadar, Load 1'den Load 9'a kadar 9 tane resmi DDS'ye dönüştürüp adlarını ayarlayıp Load 1 falan diye ayarlıyorsunuz. O zaman diğerleri gözükmüyor arkadaşlar. Load'u ben şunları mesela şunu kopyalıyorum. Böyle yaparsanız çıkma olasılığı daha yüksek olur. Mesela load 10 kopya, yeniden adlandır. Load 11. Yeniden adlandır. Load 12. Yeniden adlandır. Load 13. Yeniden adlandır. Load 14. Yeniden adlandır. Load 15. 5 tane daha şöyle ekledim ben. Bunun çıkma olasılığı daha fazla şu anda. Sonra bunu kapatıp oyunu açıyoruz. Buradan mods klasöründen aktif ediyoruz oyunumuzu. Siz de dediğim gibi bu arada sizde o mod klasörü yoksa veya mod klasörü varsa içinde de şeyler yoksa mod tools'tan create mod şuraya sallıyorsunuz şöyle. Şuradan oluşturuyorsunuz mesela. Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle oluşturuyorsunuz. Sonra create mod diyorsunuz. O oraya geliyor. Sizde burası yine açıksa bunu kapayıp açmanızı öneririm. Sonra play diyoruz. Şu anda gelmesi gerekiyor. İhtimalimiz de yüksek olduğu için yüksek ihtimalle gelecek yani. Bekleyelim arkadaşlar. Birazdan gelir herhalde. Benim oyunum yükleniyor bu arada şu anda. Daha açılmadı oyun. Heh, şimdi bakın açıldığı gibi geldi mesela. Tamam. Geldi. Evet, çok iyi. Gördüğünüz gibi böyle de geliyor. Mesela ben şeyi seçtiğim için arada sırada gözüksün dediğim için o benim koyduğum resim, save resmi. Bunlar da çıkıyor, save resmi de çıkıyor. Hemen şöyle ben oyunu bir kapatayım. Oyunu kapattım bu arada, oyun çökmüyor.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.